Aa!
Nasıl beceriyorsunuz bilmiyorum ama gelinler hep sona kalıyor. Bir beş bir bir.
Anam. Kız bu senindir ya.
Eğer Miyase'ye bir verdiysen böyle alevin ortasına attın kızı.
Allah Allah. Bu kadar da yakmasaymış eğer oysa.
Bahar mı? Miyase mi? Kayınvalidemizden beş puanı kaptı bakalım. Damağıma yapıştı dediğin bu muydu?
Evet, evet.
Buydu değil mi?
Ama en doğru dürüst de şurada kek bu yani bu kızlara ben yazıklar olsun da diyemiyorum. Dört tane, biri ikisi on on beş gündür burada. Bir sürü yemek çıkardılar, daha güzelini çıkardılar. Ben şu keke böyle tabak çıkardıklarına inanamıyorum yani. Hiç beşlik tabak yok, mecbur en doğru dürüstse verdik.
Evet, hiçbirini beğenmedin.
Beğenmedik.
Beş verdiği tabağı bile damağıma yapıştı.
Evet.
Ben keki böyle istemem dedin.
Evet. Mecbur olduğumuz için verdik.
Sonuç olarak bu tabak beş aldı. Miyase'ye mi, kendi gelinine mi, Bahar'a mı verdi? Açalım ve öğrenelim. Kaldır.
İnşallah Miyase'dir.
Bahar.
İşte bu. İşte bu.
Tek bir günde bak.
Sevilay teyze.
Sevilay abla ne oldu?
Miyase'ye bir... Miyase bu tabağın hali ne?
Şimdi sana tek bir soru soracağım.
Ne şimdi? Sen bana hesap ver şimdi, bu tabağın hali ne?
Ya o tabağın halini malini bir halini tavrını.
Bu kadar simsiyah yapılacak kadar niye fırına bakmıyorsun?
Bak halini tavrını geç. Sana tek bir soru soracağım. Gel anne yanıma. Sana tek bir soru soracağım. Geçen gün kimin tabağı yanıktı?
Hı.
Damla'nın. Aynen. Damla'nın geçenlerde bir tabağı yanıktı. Gittin dört vermiştin mesela. Altı yanıktı.
Bu kadar değildi be.
Bir dakika fark etmez.
Bu kadar. Altı yansın bak, altlara bir şey demiyorum.
Anne sesini yükseltme. Şimdi bir alan kişi benim. Sen zaten orada yorumunu yaptın.
Altlara bir şey. Evet.
Ben yap- yapacağım şimdi yorumumu, tamam mı?
Tamam yap. Ben, ben sana kızmam lazım.
Bir dakika benim yapmam lazım burada yorum sana. Sen millet yanık yaptığında belki Miyase'dir diye veriyorsun. Bir kere, beş aydır neredeyse bu programdayım. Bir kere hatalı tabak yaptığımda, yaktığımda ya da çiğ bıraktığımda bir kere bul.
Vermem, vermem, vermem.
Millet yapınca veriyorsun.
Yanık.
Millet yapınca veriyorsun.
Ben e,
Bir kere ben kötü tabak çık...
en iyisine veriyorumdur.
Bir saniye anne. Bir saniye.
En iyisine veriyorumdur.
Bir kere ben kötü tabak çıkardığımda beni bulsana bir kere. Tek bir kere ya.
Ben her zaman diyorum yanık, yanık ve...
Öyle bir şey yok işte. Bu hafta kötü olduğumu biliyorsun. Biraz mantık kursana. Bu hafta millet, hayır ya millet koalisyon kurmuş.
Niye son gün iyiydin?
Nasıl bir enerji gönderiyorlarsa bana.
Vallahi hiçbiri güzel değil.
Basiretim bağlandı burada ya.
Hiçbirini beğenmedim ve size de gerçekten yazık yani.
Bir kere de milletin bak millete verdiğim puan beni ilgilendirmiyor.
Bu nasıl kek ya? Evet.
Başkasının gelini de seni ilgilendirmiyor.
Onu senin, sen de gülme, seninki de pişmemiş.
Bak başkasının gelini
Mecburum.
Ya yapma bunu ya.
başkasının geliniyle şu an muhatap olma. Sen kendi gelininle muhatap ol.
Miyase sen artık ne yapmaya çalışıyorsun ben anlamadım. O tabak nedir?
Anne.
Sen bütün hafta böylesin ya.
İşte biraz mantık kursana.
Ne? Ha bir insan...
Miyase demek ki yapamıyor. Bir sıkıntı var, bir şey var bu kızda de.
Ha niye yapamıyorsun? Ne var? Bir gün olur.
Olabilir.
Ya bırak.
Göze gelmiş olabilirim, nazara gel.
Bir gün olur o, iki gün olur o.
Benim, benim burada başıma neler geldi sen bilmiyor musun?
Ne geldi burada?
Ne mi geldi? Ben bu programda olduğumdan beri başıma neler geldi?
Hayır tamam bir gün olur, iki gün olur, üç gün olur, dört gün olur.
Olmadı işte.
Hadi beş günde olmaz ya.
Biraz mantık kur. Biraz mantık kur.
Benim gelinim böyle tabak yapmaz. Yaparsa bir gün yapar.
Ya öyle bir şey, öyle bir şey yok. Sen o zaman buraya ne yapmaya geldin biliyor musun?
Ha.
Sen buraya gurmeli kendi e, lisanında yok.
Ben gurme, gurme insan o tabaklara puan vermez.
Sen kendi lisanında burada gurme olmaya gelmişsin.
Kusura bakma. Kusura bakma. Evet.
Senin buradaki amacın gelinini bulmak. Değil mi?
Ben böyle tabakta bulamam ben.
Öyle bir şey.
Ha, elenmek istiyorsan onu bilemem.
Ya bak millet, ya iki lafından biri eğlenmek istiyorsun.
Yapıyorsun işte tabii.
Niye eğlen?
Sen bu hafta hep yanık yapıyorsun.
Kendin, kendin bulamıyorsun, tamam mı?
Ya boş. Bu tabağın neyini bulacağım, beni delirtme.
Kendin bulamıyorsun. Kalkıp da bana eğlenmek istiyorsun muhabbeti yapma.
Bu tabağın ben gene de vermem, gene de vermem.
Onu geçeceksin. Onu, onu bir geçeceksin.
Vermem.
Onu bir geçeceksin diyorum sana, tamam mı?
Öbürü de hafif yanık, gene de hafif yanıklığından üç verdim.
Bak. Beni dinliyor musun anne? Beni dinliyor musun?
Tamam ya ben anladım seni.
Sen zaten tabağın başında konuş.
Ben anladım.
Sen tabağın başında konuşacağını konuştun.
Beni de madem terletme bari oralarda.
Ya ne alakası var ya? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Beyhan teyze gitti, onun koltuğuna sen oturdun. Millet burada eksik tabak çıkarıyor. Kayınvalidesi bir ihtimal diye veriyor. Millet yanık tabak çıkarıyor, kayınvalidesi veriyor. Millet çiğ tabak çıkarıyor, kayınvalidesi veriyor. Tamam, ben zaten çok iyi yemek yapıyorum. Yaptığım için o listedeyim. Ben herkesten zaten puan alıyorum.
Ne ben, sen list. Tamam, sen... Bir dakika bekleme, sus da ben bir konuşayım artık.
Ama anne bir müsaade et. E, bak hiçbir zaman bunu yapıyorsun.
Yeter.
Benim, bana müsaade et, ben bütün cümlemi aktarayım, sonra konuş.
Tamam anladık, beni bulmalıydın diyorsun, onu uzatıp da uzatıyorsun, tamam anladık.
Bulmalıydın. E tamam, kendi ağzınla diyorsun.
Ben de sana diyorum, sen o listeye girdin, sen o Aysun'u geçtin, ondan sonra saldın yemekleri.